Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine sizlere Emanet dizisinden yepyeni muhteşem görüntülerle geldim. Umarım beğenirsiniz. Bakalım dizimizin yeni bölümünde neler olacak. Eğer siz de benim gibi bu dizini seviyorsanız mutlaka kanalıma abone olup bildirimleri açmayı da sakın unutmayın. Ve eğer bu tip videoların devam etmesini istiyorsanız videomu beğenip yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Şimdiden çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.